Herhalde biliyordur kedilerde neden eksildiğini bunca rengin. Anlamıştır tuvaldeki yörük kızı, eşarbının neden bağlanmadığını. Atölyeden sesler geliyor. Arabasını çekiyor bir beygir ölüsü. Köpek çıt kırıldım kaburgasıyla güneşe uzanmış bir ikindi masalı. Soruyor masaya dirseğini dayamış bir adam. Bu nasıl bir yalnızlıktır böyle? Bir harf mi kaybettiniz adınızdan? Atölyeden sesler geliyor. Evin biri eğilip yanağından öpüyor sokağı. Romanlar akşamı kolluyor şarap ve zurna için. Cıvık bir perşe, cıvık bir pembe birazdan gazele duracak. Bir sarı en güzel sarılarını giyinip dansa kalkacak. Arif'in ağası mavilere ağacak. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, başta Arif abinin değerli ailesi, dostları, ressam arkadaşları. Ee, zaten dostları deyince herkesi kapsıyor tahminim. Çünkü herkesle dost birisinden e, konuşuyoruz. Bugün onu kaybedişim, kaybedişimizin e, üçüncü yıl dönümü. E, onu unutmamak demeyelim, bir daha hatırlamak, sürekli hatırlamak. Zaten e, yaşamı, Arif Buz yaşamına dahil olan insanlar için onun kaybını e, herhalde çok iyi biliyorlar. Büyük bir boşluk bizim için, resim için büyük bir boşluk, Ayvalık için bir büyük, büyük bir boşluk. E, şimdi onu biraz anarak, e, kah atölyesine, kah dostluklarına, kah söyleşilerine e, uğrayarak bir gece düzenleyelim dedik. Tekrar hoş geldiniz. E, şimdi Arif abiyle iki bin on beş yılında Hayal Dergisi için bir söyleşi yapmıştık. E, o söyleşiden bir, biraz bir şey okumak istiyorum. Hem burada biraz resim anlayışını, hayata bakışını e, kısaca kendi e, cümleleriyle anlatalım. Kahve önünde oturduğumuz at arabalarının koşan mazlum, dar gelirli insanların davranışları, çözülmüş kasların otururken yayılması, kemik yapılarının çarpıklığı, yorgunlukları benim içime işledi. Kemikler çarpık olduğu kadar duygular da çarpık. Onlar yorgunlar ama dolular. Onlara bir film çekimindeymişiz gibi bakıyorum ve içlerinden aldıklarım aslında baş aktörler, aktristler. Çünkü onların filmimde iyi oynayacaklarını biliyorum. Aynen bir rejisör gibi.
At Arabacılar Meydanı'ndaki insan tipleri, çizdiğim karakterler yahut da gözlemlediğim karakterler tam benim istediklerim. Uzaktan platonik bir aşk gibi ben onları çok seviyorum. Onlar farkında değiller. Beygirler resimlerimde birinci obje. Çünkü savunmasız olduklarından dolayı. Arabaya koşuluyken, yem yerken, soğuk havalardaki dinamikliği, sıcak havalardaki bezginlikleri, yorgunlukları. İkinci obje buna sebep olan kişilerin çaresizliği. Ben belki de bu çaresizliği çiziyorum. Benim çizgi şeklim imza akıcılığında olsun diye çok uğraştım. Çizgi hızıma kendi karakterimi kattım. Kırık çizgilerle çiziyorum. Benim karakterimle de uyuşuyor. Zaten benim karakterlerimin kalbi de, cebi de, duyguları da kırık. Onları düz çizgilerle çizdiğimde yapmacık hissediyorum. Geometrik bir şekil oluveriyorlar. Grand tuvalet giyinen insanlar benim tiplerim değil. Onlar benim kadrajıma girmiyorlar. Yüz yılı aşkın bir temeli var eski Ayvalık'ın. Duvarlar yıkılmış, badanalar dökülmüş, çatısı çökmüş. Beni beton yığınları, dümdüz, köşeli, muntazam duvarlar, pencereler ilgilendirmiyor. Resim diline zaten bunlar da girmiyor. Sokaklarda gezdiğinizde benim evlerime yakın evler görüyorsunuz. Benim çizdiğim insan karakterlerinin evlerle beraber yaşaması, bütünleşmesi için yaptığım şeyler bunlar. İnsan ne kadar kırıksa yaşadığı evde o kadar kırık. Birçok sanatla ilgileniyorum. Okuyorum, araştırıyorum. Şiir, heykel, müzik, resim. Birçok da arkadaşım var. Her zaman sanatı konuşuyoruz. Bu yemek yemek gibi. Tek yönlü beslendiğim zaman hastalanıyorsun. Bütün sanat dallarıyla besleniyorum. Arkadaşlarımın önerilerini dinliyorum. Ama son kararı da kendim veriyorum. Çünkü o benim resmim. O evler benim evlerim. O insanlar benim insanlarım. Benim arkadaşlarım yeni boyalar aldığında bayramda yeni ayakkabı almış çocuk gibi sevinç içinde atölyeye koşuyorlar. Bu sevinçler naif duygular. Atölyede her zaman çayımız var. Bu naif duyguları, bu çocuksu sevinçleri paylaşmak için. Kapı her zaman açık. Ha, akşamları şarabımız da var. Şimdi e, Arif abiyle bir, bir zaman yolculuğuna çıkalım. Atölyesi, arkadaşları, dostlukları. Bu dünyadan bir Arif Buz geçti, seyredelim.
Şimdi iki bin on yedi yılında Arif abi, e, şu anda aramızda değiller ama Mustafa Hoca, Mustafa Sevinç, e, Selçuk abi, Selçuk Yaltalıoğlu bir sergi e, düzenlemeye karar veriyorlar. O da işte Öykünün İlk Cümleleri sergisi iki bin on yedi yılında. İşte Arif abi bana bir teklifte bulunuyor. Ben resimleri sana versem sen onlara bir şeyler yazar mısın? Beraber ortak sergileyelim. Sormasına gerek yoktu. Yaz dese yazarız zaten. Nitekim yazdık. Şimdi o sergiden seçtiğimiz bazı resim ve şiirleri bir hatırlayalım diyelim.
E, son bir şiiri okuyacağım. Ondan sonra e, Nail'in e, yönettiği, Nail'in bir belgeseli var e, Arif abiyle ilgili, Şehrin Ressamı. Onu izleyeceğiz. E, Arif abi mesela benim ilk okuduğum şiirden Arif abinin tabii ki e, kaybettikten sonra yazdım. Ama bu okuyacağım şiirden onun haberi vardı. Bu daha bir anlamlı benim için. Ressam Arif Buz'un beygir resimleri. Taşların üstü Ağustos, nallanmış eski pabuçları, süreğen bir isyanı bastırmış da göğsünde, bacakları dayanmıyor yürüdüğüne. Bir dorulansa şöyle at arabacılar meydanında olağanüstü hal. Çektiği ömrüdür, araba değil, beygirdir o, at değil. Teşekkür ederim.
Zaman Ayvalık'ta yaşayan üç ressamın sergisini e, gördüm. Oradaki gördüğüm üç ressamdan bir tanesi çok farklıydı, çok dikkatimi çekti. O güne kadar tanımamıştım. Sonra oradaki görevliye sordum, bu kimdir diye. Ayvalıklı ressam Arif Buz dediler.
Doğallığını yaşatmaya, yansıtmaya çalıştığı için çok e, içten oluyor. Bunu e, bilerek ve isteyerek yapıyor.
Alaylı bir duyarlılıkla yola çıktı ve kendine bir dünya kurdu. Bu kurduğu dünyada samimi olduğunu görüyorum.
Deneyimleriyle daha da geliştirmesi benim için çok daha mutluluk verici. Çok seviyorum onun için. Gerçekten çok değerli, çok başarılı bir usta diyorum ben ona.
Yaptığım işle kendi ruhum özdeşleşti. Yani ben tam istediğim resmi yapıyorum artık. Bu oturdu.
Gazetenin manşet boşluklarına çizimler yapıyordum. Yani o zamanlar erkek berberliğinde çalışıyordum, çalışıyordum çırak olarak. O dönemlerdeki o çizimleri e, dergilere gönderiyordum. Kaçak çizimler yapıyordum. Babam kızıyordu benim hatta resim çizimime falan. E, Gırgır dergisine gönderdiğim e, çizimlerim vardı, karikatür çizimim. Bir tanesi çıkmıştı. Ondan sonra bir daha çıkmadı zaten. İstanbul'a gittim. Beyoğlu'nda da gece hayatı olan insanların içine düştüm. Bir anda yani. Bu e, altı ay veya da üç aylık bir süreçte oldu. Şimdi bu değişim, ani değişim, yani Taşra'dan kalkıp da Beyoğlu'na gitmem, on beş yaşında bir de oluşum. Yani bende e, çok büyük değişimler yarattı. Yani ben mesela oradaki hayatı hiç e, bilmediğim bir hayatın içine düştüm. İstanbul'da benim e, resim yapmamı teşvik eden İstanbul Rumlarından Monsieur Mina. Kuaförlük yaptığım dönemde o ustamın da ustası olan bir yaşlı e, Rum, İstanbul Rum. <clears throat> Bana yağlı boya e, resim seti hediye etti. Ondan sonra ben renkli çalışmalara başladım.
İçinde yapamıyor, huzursuz oluyor, çocuklar karıştırıyor diye yan taraftaki atölyeyi tuttuk. Orada bir müddet devam etti.
Ben mutlu olmaya başladım. Çünkü atölyenin içinde e, düşündüğüm gibi rahat hareket edebiliyordum. E, ha, boya zorluğu çektiğim dönemlerde, alım zorluğu çektiğim dönemlerde de bırakmayı çok şey yapıyordum.
Tabii ki çocukların boyalarıyla da yapıyordu, pastel boyalarıyla. Karşıdakiler mesela çocukların boyalarıyla, pastelleriyle.
Boya, zaten şimdi de aynı şeyleri yapıyorum. Yani boyanın olmadığı zaman, malzemem olmadığı zaman çizim yapıyorum. Daha çok çizimlere yöneliyorum. O beni yani resimden koparmıyor. Eskiden öyle düşünmüyordum. Yani çizim yaptığım zaman resim yapmadığımı sanıyordum. Halbuki öyle bir şey değil. Çizim de bir resim yapma şekli. E, etüt çalışmaları, ön çalışmalar filan. O beni daha sonraki günlere taşıyor. Şimdi ben acı yönünden baktığım zaman benim resmimde bu tespitleri yakalamaya çalışıyorum resimlerimde. Yani bana iyi giyinmiş insanların, modern yapıdaki insanlar zaten hayatta işlerini halletmiş. Onlara e, yapacağım bir şey yok. Onlar her şeyi düzenli gidiyor. Hayatı kazanmışlar, parasını kazanmışlar. Onun için e, acıyı resimde işlemek veya acılı insanların e, hareketlerini, e, yaşadığı anları yansıtmak benim için daha iyi. Çünkü ben o taraftayım. Ben o taraftayım. E, onların resmini yansıtıyorum.
Nail Pelivan ve Turgut Baygın'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük emekleri var. Konuşmak istemedim ama bir yerin eksik olduğunu düşünüyorum. Böyle bir şeyi hazırladıkları için arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sanat camiası adına ve Arif Buz ailesi adına teşekkür ediyorum. Şimdi daha önce de Arif'i anma birinci yılında, ikinci yılında anma anlarında bir şeyden bahsettim. Arif Buz'un bir burada Ayvalık'ta, Arif Buz aslında bir Rembrandt bana göre, bir Van Gogh, bir Picasso. Ama biz Arif'i değerlendiremedik. Hadi bizim gücümüz yetmiyor. Bu ülkede biliyorsunuz sanata verilen değerin bir şeyi var. Yani yok, sanat yok, sanata verilen bir değer yok. İstedik ki hala uğraşıyoruz. Ya bir sokağın, bir caddenin adı Arif Buz olsun.